Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında örnek fonksiyon kullanımı serimizden bir tanesiyle ilgili uygulama yapmak istiyorum. Arkadaşlar burada kullanacağımız fonksiyonlar çok eğer say, eğer sayın çok kriterli olanı, yine çok e topla e toplanın çok kriterli olanı İngilizce sürüm kullanıyorsak count ifs ve sum ifs olacak. Ayrıca tarihlerle ilgili iki tarih arasındaki sayıyı ve toplamı bulacağımız için, yani satır sayısı bir anlamda satış sayılarını ve toplam adetleri bulacağımız için arkadaşlar bize tarih gerekecek. Tarihlerle ilgili düzenlemeleri de tarih fonksiyonuyla kullanmaya çalışacağım. Senaryomuz şu şekilde: bir sipariş satış verimiz var. Bize iki tarih arasında bunları yıl, ay, gün seçilebilir. Ben yıl, ay seçtim. Ondan sonra tabii tek başına da girilebilir ve istediğiniz ürün grubu vesaire de seçilebilir. Ve bu belirtilen iki tarih aralığında kaç satış olmuş, toplam ne kadar olmuş. Tabii kısmen filtrelemeyle de yapılabilir, e, alt toplam subtotal kullanarak. Pivot tabloyla da yapılabilir. Ancak farklı opsiyonlar, yani çok seçi, burada hepsini gösterebilirsiniz. Yani format olarak uygun bir şeyi desteklemek için olabilir. Farklı fırsatları ve farklı seçenekleri kullanıyoruz anlamına gelebilir arkadaşlar. Elbette bir şeyi yapmak için farklı farklı yollar, fonksiyonlarla, araçlarla farklı farklı fonksiyonları yapmak mümkün. Evet, fonksiyonumu size açayım. Daha sonra da beraber yapmaya çalışalım. Çok eğerin kullanımını görüyorsunuz. Çok eğer kullanımının, çok eğer sayın e, tarih sütununda belirtilen tarihlere uygun olarak e, aynı şekilde burada da e, belirtilen tarih adet sütununun belirtilen tarih. Şimdi burada şöyle bir şey var. Hani bize deseler ki e, iki tarih, e, şurada yapalım, çok problem değil. İki tarih olduğunu söyleseler, yani burada ne var? bir bir iki bin yirmi ile ondan sonra e, tarih seçelim türünü. Ondan sonra nereden kalmışsa saat kalmış. Evet. bir bir iki bin yirmi ile atıyorum otuz bir üç iki bin yirmi tarihi arasındakileri say deseler, e, eğer topla deseler belirtilen alanda toplayabiliriz tabii ki. İsterseniz önce onunla başlayalım. Burada bu kutulardaki tarihleri almayla ilgili bir çalışma yapacağız. Ama biz en basitini yapalım. Hemen çok eğer sayı ve çok e toplayı çalıştırıyorum. Tümünden geleyim. Ç O çok eğer say olacaktı değil mi? Arkadaşlar count ifs. Evet, ölçüt aralıklarımız tarihi sayıyor olacağız. Ondan sonra birinci ölçütümüz nedir? Burada dikkat edelim tarihi verirken arkadaşlar.
Çok veri var galiba. Neyse e, ulaştık. Ondan sonra e, bu şurayı vereceğim. Ondan sonra e, ikinci ölçüt aralığımız yine aynısı. E, burada da bu e, arkadaşlar. E, çok özür dilerim. İkinci ölçüt aralığı bu. E, yine tarih aralığımız da bu. Bundan büyüktür, eşittir olacak. Bundan küçüktür, eşittir olacak. Doğru mudur? Küçüktür, eşittir. Fakat dikkat ederseniz burada pek başarılı olamayacağız gibi. Çünkü böyle bir kullanımımız yok. Ancak büyüktür, küçüktürü buraya yazarsak olacak. Biz yine de deneyelim. Sıfır geldi. Halbuki var değil mi? Yani burada görüyorsunuz birinci ay. Yapmamız gereken şu. Umarım görülüyordur. Sonra açarım tekrar. Bir ampersandla bağlamak. Bunu yine çift tırnak içine almak. O tarihi ampersandla bağlamak. Böyle bir detayı var arkadaşlar bu kullanımların. Buna dikkat etmek e, gerekiyor. Evet. yüz on dört tane olduğunu gördük. Fonksiyonumuzu e, geniş olarak açalım arkadaşlar. Çok eğer say, sum, e, count, ifs gibi. Çok e topla da çok kolay. Burasını e topla yapacaksınız. Şunun kriterler aynı. Hemen yapayım. E, çok e toplaya çevireyim. Çünkü e, mantık e, çok benzer. E, bir tek bir toplanacak alan. Orası da nedir? E, L'de sanıyorum adetler var. L altı'yı da buraya yazarak L altı L beş yüz iki demem e, yeterli. Bu alan toplanacak. Bu kriterle toplanacak. beş bin dokuz. Muhtemelen e, doğru arkadaşlar. Hatta test edelim. E, birinci ay ve e, üçüncü ayın sonu şeklinde yüz on dört beş bin doksan. E, evet, e, diğer fonksiyonu da test etmiş olduk. Topladık. Esprisi bu. Fakat burada bize ayı, yılı seçeyim, ayı seçeyim, günü seçeyim der denirse o zaman şuna ihtiyacımız var arkadaşlar. Şurada yapayım. Tarih diye bir fonksiyonumuz var. Date. Bakın tarih. Çok kullanışlı bir fonksiyon arkadaşlar. Bize yıl, ay, günü verip tarih verisini oluşturuyor. Onu da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yani buradan yılı al, buradan ayı al, buradan günü de kendin gir gibi bir şey yapabilirsiniz. İşte bize tarih. Bir metni parçalayarak getirebilirsiniz. Buna koyabilirsiniz. Tarih oluşturabilirsiniz. Çok dediğim gibi kullanışlı tarihle ilgili İngilizce date bir fonksiyon.
Bu şekilde e, bakın bize tarih üretti. E, bitiş tarihini üretti. E, ya ben bitiş e, Şubat'ın yirmi sekiz mi otuz mu? E, sorun vermeyecektir. E, e, siz burada ikinci ay derseniz, ondan sonra ikinci ayın otuz biri derseniz ki böyle bir tarih yok. Ama onu Mart'a kaydıracaktır. Yani bilinçli şekilde seçerseniz e, ondan sonra problem olmayacaktır. yirmi sekiz yirmi dokuzla ama e, otuz yazdığınızda, otuz bir yazdığınızda Mart'a kaydıracaktır. Ona da emin olabilirsiniz. E, yani bu şekilde e, doğru seçmesi lazım. Yani kişinin ilgili ayı e, girerken bir anlamda. E, ancak dediğim gibi bir problem e, yoktur. Peki e, yani günü de seçtirebiliriz bunu. Demek ki burada yapacağımız şey belirtilen yerlerdekini alarak e, yapmak. O zaman onu yapalım. E, hemen biz yine buraya geliyorum. Bunu bulmuştuk hatırlarsanız. E, açayım yine. E, şuradaki tarihlerimi arkadaşlar kutuda uygun olarak vereceğim. Yani tarih fonksiyonundan ampersand'ımı unutmayalım. Date fonksiyonunu açıyorum. İşte yılımı buradan alacaksın. Ee, işte ayımı buradan alacaksın. İşte günümü buradan alacaksın da olabilir. Veya işte günümü bir diye gireceksin. Ee, e, aynı şekilde özür dilerim. Date yazdım. Tarih olacak. İngilizcesini yazdım. Tamam. Şimdi kabul oldu sanıyorum. Aynı şekilde tarih fonksiyonunu alıyorum. Yılımı buradan alacak. E, günümü buradan alacak. Ayımı buradan alacak. E, ve işte e, günümü buradan alacak şeklinde veya ayın otuz birlerini seçecek şeklinde son günü e, aslında onun e, ilgili yılın e, tarihin son günü falan da bulunabilir. Ama ben otuz bir diyeyim arkadaşlar burada e, ya da onu oradan son gününü aldı. Her ay bir ile başlıyor ama böyle bitmiyor. Bir detay var. E, yani istenirse şuradan bitiş tarihini günü de alınabilir. Sanıyorum çok zor değil. Tabii burada e, yaptık e, onunla ilgili ama ben bir de iş ilgili satıcıyı, ilgili şeyi de seçeceğim. Tamam, bir kriter daha. E, bunun güzelliği hemen e, ilgili kriter alanı nedir? E, J'de gördüğünüz gibi e, J'yi seçiyorum. Ondan sonra J altı.
Ve e, onu da buradan e, belirtiyorum. Rakam değişti gördüğünüz gibi. İlk istediğim e, grubu, istediğim şeyi, hadi içimize sinmedi. Şuradan e, bitiş günleriyle ilişkin günü de aldıralım. Ondan sonra üçüncü ayın e, otuz biri olabilir. Ondan sonra onu da getirelim burada. Arkadaşlar e, bitiş şeyimizin gününü de buradan aldıralım. Evet, yanlış yapmayalım. Demek ki istediğim ayı, yılı seçebiliyorum. iki bin yirmi bir vardı sanıyorum burada. Şöyle verinin sonuna gideyim. iki bin yirmi birler de var. Tekrar başına dönüyorum. Ee, şu hücrenin kenarlarına tıklayarak gördüğünüz gibi ee, seçeyim. İşte iki bin yirmi bir yazayım veya burada bir liste kutusu açılabilir. Birinci ayıyla, hatta ikinci ayı diyelim. Ondan sonra konserve buradan yine iki bin yirmi birin ondan sonra üçüncü ayıyla, ondan sonra arkadaşlar e, üçüncü ayının sonu şeklinde yaptım. Bunun, e, biz burada e toplam alıyoruz. yirmi dokuz bulduk. iki bin yirmi, iki bin adına ondan sonra e topla yaptık. E, burası sanıyorum sayda kaldığı için arkadaşlar problem yoktur. Ondan sonra e, toplamına geldiğimizde L'yi topluyor. Burası da L'yi topluyor. E, kontrol ederiz. bir ile otuz biri yapıyor. E, onu tamam kontrol edelim tekrardan. E, iki fonksiyon birbirine çok benziyor. Tamam tamam. E, buradan şey aldı. Gün olarak otuz biri koydu o. Ha, özür dilerim. Tabii burada ne yok? Marka yok. Yani e, marka kriterimiz olmadığı için. Bakın biz bir de burada marka seçtirdiğimiz için oluyor. Buradan markayı kaldırdığımda bin dört yüz on gelecektir. Markayı şununla yapıyoruz. Tekrardan koyarız, problem değil. E, testlerimizi yapalım. Evet, bin dört yüz on doğru. Tekrar düzeltelim markalı. Yani buradan şu dersimizde alalım. Hep testler, testler, testler. Yani çok güzel fonksiyonları yazıyoruz. Ama bunları da çok iyi şekilde test etmek lazım. Test ettik, gördük, sorunlarımızı giderdik. Evet arkadaşlar, daha fazla vaktinizi almayayım. Sonuç olarak fonksiyonlarımızı, yani burada çok eğer sayı, çok eğer toplayı kullanarak bir çözüm geliştirmeye çalıştık. Tabii ki farklı alternatiflerimiz olabilir ama e, format olarak e, veya çözüm e, bize sunduğu alternatifler olarak diyelim, hangisi bize uygun geliyorsa e, bu çözümümüzü veya diğer çözümleri de kullanabilirsiniz. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.